Hüseyin Yalçın da kabak kemanesiyle güzel bir ezgiyle eşlik ediyor. Yıllarım geçip gitti neşeli üzgün. Başımda kavak yeli estirdi felek. Seni yoluma çıkardı da bir gün, aşkın güzelliğini tattırdı felek. Sabırla bekledim, haydi gel demeni. Benden can dâhil her şeyi dilemeni. Siyah elbisenle boynunda yemeni. Hasretini gözümde tüttürdü felek. Benim için yar diye bir sorun yoktu. Elimi sallasam koşacak çoktu. Başımı öylesine bir derde soktu. Bütün büyük sözleri yutturdu felek. Şimdi emrine amade kölen oldum. Heveslerden sıyrılıp sevginle doldum. Artık o ben değilim, sende kayboldum. Kibir hırkasını da astırdı felek.
Sizin de ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz Hüseyin Yalçın'a da öylesine güzel çaldı ki ben de büyük bir keyifle okudum <laughs> o şiiri. Reşit Çağın'ın da gönlüne sağlık diyoruz ve devam ediyoruz. Sevgili Dilek Karadağ her programda böyle <laughs> bulur bazı türküleri getirir. Hiç okunmamış, değişik. Bugün de var mı bayram hediyesi dinleyicilerimize?
Evet, artık biraz da hareketlenelim, değil mi bayram olduğuna göre?
Evet, fazla hüzünlü olduk.
Ee, İndim Gülün Bağına diye eski bir türkü. Çok eskilerde meşhur olmuştu bu türkü.
Hı hı.
Ben bunu seslendirmeye çalışacağım. İndim Gülün Bağına.
Peki.
İndim gülün bağına yar ben garibem. İndim gülün bağına yar ben garibem. Takıldım gül dalına seni de sevmişem. Takıldım gül dalına seni de sevmişem. İstedim vermediler yar ben garibem. İstedim vermediler yar ben garibem. Kıyaram ben canıma seni de sevmişem. Kıyaram ben canıma seni de sevmişem.
Sinemde aşk ateşi yar ben garibem. Sinemde aşk ateşi yar ben garibem. Akıtıram gözyaşı seni de sevmişem. Akıtıram gözyaşı seni de sevmişem. Seni sevdim seveli yar ben garibem. Seni sevdim seveli yar ben garibem. Oldum dertler yoldaşı seni de sevmişem. Oldum dertler yoldaşı seni de sevmişem.